Alka.
Bu ne cüret ha? Sen Vanş'ı mı kaçırmaya çalıştın?
Hayır. Karşınızda yalvarıyorum size. Bu benim bebeğim. Beni bebeğimden ayırmayın lütfen. Hepimiz biliyoruz ki siz onu bir yetimhaneden çaldınız.
Evet, bebeği ben çaldım.
Vanş, senin oğlun mu?
Bak Gopi, şimdi beni iyi dinle. Sen bu işten uzak dur. Senin bu işte hiçbir alakan yok, anladın mı?
Bak, evdeki kimseye bunu söylemezsin değil mi?
Raşi abla, söylemem gerekiyor.
Gopi!
Anneciğim.
Masum yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal yedi'de.